Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim ve bihi nesta'in. Er-Risale fi adabil ihtilafi vel münazara. Nasıl konuşursun? Vallahi asrımızın en büyük belası konuşmayı bilmemenin, uslubu bilmemenin, tebliğ yapmayı bilmemenin belası. İnsanlarla kontağa girmesi derler ya. Allemenallahu iyyakum. İnsanlarla konuşmak, tekfiri ön plana almamak, insanları kırmamak. Bir de dal kavukluk da yapmamak. Sendenmiş gibi görünmek de yanlış. Temel yok. İslam'da bu da yok. Bu risale önemlidir. Konuşma uslubunu Allah ve Resulünden öğreneceksin. Onun için Kur'an-ı Kerim'de 332 kere kul, kul, kul. Ödü ila sebili rabbike bil hikme. Bizimki ödü ila sebili rabbike değil, ödü ila sebili hizbike. Bir de bil hikme değil. Boş cümleler. Keyfe yekunu li'zaru bil içtihadi. İçtihat kim bu laboratuvara girer? Müçtehidül ümme. İlimler ikiye bölünür değerli kardeşim. Ulumul aliye, alet ilimleri ha. Ulumul aliye. Ulumul aliye ne girer? Bizim medresenin ilmi eski Osmanlı deyimiyle 12 ilim. Vallahi Şam'da 35 yazdım. Hava atmak için değil. Çünkü ilmil arut'tan da başlayacaksın. Bunlar hepsi alettir. Okumak için, laftan anlamak, şiir anlamak için çeşitlerini. Ulumul Kur'an'dan tutun nice ilimler aliye ve aleyye 35 tane ilim Arap diyarında haydardılar, haberdardılar. Ama bizim medreselerde, tangolaşmış medreseler 12 ilim diyorlar. O da tam tahlil edilmemiştir. Genelde Kürtlerde, Türklerde, Anadolu'da nahu sarf ders verilir. Mübteda marife tüm küfür nekiredir. Vaka bu. Şimdi ilmi laboratuvara giren kimdir? Sokaktaki iki ayet bilen onlar mıdır? Radikalizm. Hayır. İki tane ayet bilmeyle içtihat laboratuvarına giremezsiniz. Hatta İmam Şafii Er-Risale'de müçtehit olmayan adam fetva verse de dahi doğru söylese de yine doğru değildir.
Nerede diyor? Er-Risale'de diyor ha. Müçtehid, ilmi kariyeri, ulumul aliye, ulumul aliye, nahvu sarfı belagati, ilmin temelini, fıkıh usulül fıkıh, hadis usulül hadis, tefsir usulül tefsir, mekasidül İslam, mekasidül şeria, ilimde kökleşmeyen fetva verirse ne olur? Doğru söylese de yine doğru değildir. Selefi Salihin fetvası ha, İmam Şafii dile getirir. Onun için İmam Malik dedi 70 tane müçtehit ulema bana sen müçtehitsin, konuşabilirsin icaze verdiler. İcaze bu demek ha. Sonra İslam'dan konuşma, fetva vesaire ilimden bahsetti. Bizimki üzülerek söylerim, biraz Türkçe bildiği anda milletin başı belaya girer. Bir de sanal aleme bir gelin, laylon müçtehitleri görebilirsiniz. Niye laylon dedim? Rüzgar nereden eserse öyle eser, öyle gider. Ümmetin tek kurtuluşu ulema yetiştirmek. İmam Suyuti hatırlıyorum. Erred. Bak Erred ismini öğren. Ala men ahlede ilel ard ve kâle innel müçtehide fi kulli zamanin fard innel içtihad. İmam Suyuti'nin böyle bir kitabı var ha. Vallahi ismi çok uzundur de ben o kitabı aldım baktım 10 sayfadır. Vallahi ismi çok uzundu. En az dedim 2000 sayfa olur. 10 sayfa çıktı. Erred ala men ahlede ilel ard ve kâle innel içtihade fi kulli asrin fard. İsmi büyüktür. Doğru. Eğer ümmetin müçtehitleri asrını ve mısrını iyi bilmeyen olursa, yeni çıkan meselelerde ilmi fetvalar vermezse ne olur? Hakkı batılı karıştırır. İhtelatel hakku bin nabil, hakku bil batıl vel habil bin nabil. Herkes fetva vermez İslam'da. Onun için icaze demişler ha. Şehadetü, Arapçası şahade. Eski isim icaze. Bazıları da sırf okula geliyorlardı şehadeyi alıp hava atmak için. Bilirdim. Ben de üniversite okudum. İşte havası. Bu da şehadetü zurdur diyordum. Şehadetü zur. Kendinden ilmeli çıkartman lazım. Ha, bu şehade diyor ki bu talebedir, okuyor. Doğru. Alim olduğunu demez.
Naam. Men ahalle haramen ve bil aksi zannen minhu ennehu kad asabel hak ma'a haza huve min ehlil içtihad fe innehu ma'zurun me'cur. Bir alim düşün, İmam Şafii, İmam Hanefi, İmam Ebu Hanife. Bir insan halal haramı belirler, müçtehit belirler. Ehli içtihat mıdır, değil midir? İlmi laboratuvara girerken bu adam yanlış da yaparsa hataen, ama ilmi laboratuvarda bazı hatalar çıkabilir, öyle değil. Mazurdur, aynı zamanda mecurdur. Mecur ne demek? Bir alır ha. İsabet ederse iki alır. Ama sokaktaki bizim genç ne alır? Naneyi alır. Çünkü bu alimlerden bahsediyor. Kema sebete fil hadisi sahih. İza hakemel hakimu feştehede thumme esab felehu ecran. Bak, hakeme el hakim. Bu da müçtehit manasındadır ha. Hakimler, kadılar müçtehittir. Ama hoca şu andaki hakimler, kadılar, müftiler hocalardan ayrı, doğru. Hocalar 60 bin alır, müftiler 70 bin alır. Aradaki fark bu. İlim yok ha. Hatta Allah'a doğru itaat da yok. Düzen ne diyorsa öyle fetva verirler. Buna el fetaval muallebe. Hocam nasıl müfti oldu? Bir kağıt daha fazla getirir, 10 bin lira fazla alırsa müftidir. Bir kağıdı fazla olmazsa, 10 bin lira fazla olmazsa hocadır. Gördün kavramları? İzâ hakemel hakimu el hakima. Elif lam kemaliyeti ifade eder. Alim. Feştehede. Feştehede nerede olur? İçtihat kapısı nerede? Kur'an, sünnet, muhkem ayet yok. Açık delil yok. İçtihat kapısı o zaman olur. Sümme esabe olsa, 12'ye vursa bu müçtehidi. Ümme felehu ecran. Ve izâ hakeme feştehede sümme ahta'a felehu ecr vahid. İslam tarihi boyunca bu hadis manen sahih görünmüştür. Alimler kabul etmiştir. Ama hocam bunun üçüncü kısmı var. İza iştehedel, iza hakemel hakimu değil. İza tekellemel cahilu an cehlihi ve efta min kirşihi.
İşkembe-i kübra kafayı sonradan atıyor, öyle değil. Ecir alır mı? Fehuve me'cur değil, me'zurdur. Yani sevap almadı ha. Hatta tersine alır. Bir de Allah'ın dinine karşı cüretlidir. Ecreukum alen nar, elel fütya ecreukum alen nardır. Hadis manen sahih. Ama ize ictehede ve huve leyse min ehlihi fe innehu muhti. Ya ehli değil. Sokakta çıkmış, biraz kıl bırakmış. Akşama kadar işkembe-i kübradan fetva veriyor, öyle mi? İslam devleti varsa Hazreti Ömer birisini çağırdı. Abdullah bin Sabih. Dedi ana ismi Abdullah Ömer. Ma ismuk dedi ya. Ya hada. Abdullah İbni Sabih durmadan sokakta şu anda gençler gibi fetva verirdi ya. Ahaze bidirretihi, kamçısını üzerine üst üste indirir. Ve sürgün etti başka yere. Çünkü İslam şeriatının devleti vardı. Eğer İslam şeriatı, kanunullah devletten çıkarsa yok olmaya mahkumdur. Ne gibi? Balık sudan çıkmış gibi. Yaşaması zor. Ondan şu anda herkes, her grup kendine göre bir din teşkil eylemiştir. Ve huve leyse min ehli fe innehu muhti'un la yu'zar. Özür yok. Ve in kâne musiben mi bilmi. Gördün mü? Kema seredel İmam-ı Şafii fi risaletihi. Bunu nerede detaylı okuyabilirsin? Velil mezid race kitabena tahlilil meşakilil muhimme fi dav'il Kur'ani ve sünneh. Allah kendi için kılsın. Ta onu Şam'da yazdım. Tahtel mişmişat fi şarkıl guta. Allemena Allah ve iyyakum. Değerli güzel kardeşlerim, bugün dersimiz böylece ifade edilmiştir. Hasılı kelam, ifade-i meram, sen müçtehit derecesinde alim değilsin. İnsanlar ikiye bölünür. Ya müçtehitsin ya avamsın. Üçüncüsü var mı? El insanu ala kısmeyn. La thalithe lehuma. Ya müçtehitsin ya hayır. Müçtehitsen Kur'an sünnet laboratuvarına girebilirsin, girmelisin.
Ama müçtehidi olmadığın anda feselu ehle zikri in kuntum la ta'lemu soracaksın. Ama bak kime soracaksın? Şafii kitabına soracaksın, Hanefi kitaplarına soracaksın, Maliki kitaplarına soracaksın, İslam ümmetinin turasına soracaksın. Haddini de bileceksin. Ama hocam ben müçtehit değilim ama müçtehit gibi davranırım. Nahnu rical ve hum rical diyorum. İyi ki doğdun. Türkçesiyle diyorlar ha. İyi ki doğdun. Adam müçtehit değil. Şafii onun yanında talebe sayılır. İki tane Arapça bilir, maşallah allame-i cihan teftezan-ı zaman olmuştur. Hepsi kibirdir. Hepsi riyakarlıktır. Onun ta 30 sene evvel bir kitap yazdım. Türkçeydi. Poşet Müçtehitler diye bir kitap yazdım. Ben şu an nerede olduğunu bilmiyorum. Poşet Müçtehitler. Niçin poşet dedim? Rüzgar nasıl eserse öyle fetva verir. İlmi bir kariyeri yok ki. Asrını bilmez, Mısır'ını bilmez, vakayı bilmez. Tevhidden de bahsederken nasıl tevhid biliyorsun? Küfür fetvasını şöyle ya çok harici bir mantıkla verir, ilmi atmosfere uymaz, alim tarihe uymaz. Ya da mürciye kafalıdır, tevhidi çevrelerde de agnostik fetvalar verir. Hocam agnostik fetvalar var mı? Var var. Adam ne şirktir ne de küfürdür ne de İslam'dır. Öyle de olur, böyle de olur. Bu nasıl olur? Ala mahaccetin beyda. İslam böyle ha. Ala mahaccetin beyda leyluha kenhariha. İslam açık. İslam her kavrama daptu zapt getirmiştir. Öğrenmemişsen suç senin. Ama bir adam gelir, şirke şirk demiyor, küfüre küfür demiyor, harama haram demiyor. Şöyle diyor, sağcıysa biraz normal, solcuysa reddedilir ama rengi karışık ise biz de öyle bırakırız. Şüphe üzerine şüphe getirmiyor mu? Şüpheli düşünceler. Şu andaki nice gençler bu hastalıkla hastalanmadı mı? Buna da İslami çevredeki agnostik fikirler.
Agnostik nedir? Açık komünist değil, ateist değil, deist de değil. Agnostik, deistlik ile ateistlik arasındaki ince bir fikirdir. Asas agnostik, deistliğin korkakları diyeceğim. Deistler korktuğu anda Allah'ın varlığında delil balyoz gibidir. Akli, nakli, kat'i. Adam bu delillerden kaçarak ne yapıyor biliyorsun? Agnostik olur. Agnostik, ben şüpheliyim. Olabilir, olmayabilir. Şu anda aynen İslami çevrede kendine selefi diyen İslami çevreler agnostik fikirlerini İslam'a yamalandırmak istiyorlar. Ben ne şirk derim, ne de İslam derim. Ne dersin? Ortada kaldım, sen de ortada kal. Bu adam dava ehli olmaz ki. Bu adam nereye gidiyor? Müçtehidi ümmet konuşur, benim senin gibi avam dinler. Hocam 50 senedir okuyor, ders veriyorsun. Müçtehit olmadın mı? Olmadım. Ben bilmiyorum da la edri de ilimdir. Bilmiyorum. Müçtehitler kadar bilmiyorum. Muhtacım. Fevka kulli zi ilmin alim. Ama hocam iki ayet okuyanlar havasından geçilmez. Allah o kibri bize nasip eylemesin. Edep yahu edep. Eski İslam tasavvufu, hakiki tasavvufu kastederim. Şöyle yazıyorlardı Anadolu'da. Edep yahu edep. Bir cümle daha vardı, onu da söyle. İlla edep, illa edep. Ve ahiru davana enilhamdülillahi rabbil alemin.